Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle matematik dersinde çıkarma işlemi ile ilgili problem çözme ve problem kurma konusunu işleyeceğiz. Bu konuya benzer bir konu olan toplama ile ilgili problem çözme ve problem kurma konusunu iki ders önce işlemiştik. Benzer konular, sadece işlemlerde farklılıklar var. Evet, soru üzerinde ayrıntılı olarak konuyu işleyelim. Sorumuz şu. Geleneksel horon şenliği için bin sekiz yüz on dört adet afiş basılmıştır. Basılan afişlerin bin iki yüz yetmiş sekiz adedi hemen dağıtıldığına göre kalan afiş sayısını bulalım diyor. Problemde ne yapıyoruz? Önce anlamaya çalışıyoruz problemi. Birinci basamağımız bu. Problemi anlıyoruz. Problemi nasıl anlarız? Verilenler neler? İstenenler neler? Bunu tespit etmemiz gerekiyor. Bu problemde verilenler neler? Basılan afiş miktarı bin sekiz yüz on dört, dağıtılan afiş miktarı bin iki yüz yetmiş sekiz. Peki istenen ne? İstenen kalan afiş sayısını istiyor bizden. Evet, problemi anladık. İkinci adıma geçiyoruz. İkinci adım ise bizden istenen doğrultusunda hangi işlemleri yapmamız gerekiyor? Burada kalan afiş sayısını bulmamız isteniyor. Dolayısıyla bu çıkarma işlemiyle mümkün. Yani biz çıkarma işlemini kullanmalıyız. Bu çözümü planlamak demek. İstersek burada planlamadan sonra tam sonuca yaklaşmadan önce tahmin ederek de kesin sonuca yaklaşmış olabiliriz. Burada bu tahmin etmeyi dilerseniz kullanabilirsiniz. Şimdi çözümü planladık. Hangi işlemi yapacağız? Çıkarma işlemini yapacağız. Daha sonra bu çıkarma işlemini uygulamaya koyalım. Ne yapacağız? İşlemi yapacağız. Gördüğünüz gibi bin sekiz yüz on dörtten bin iki yüz yetmiş sekizi çıkarıyoruz ve sonuç beş yüz otuz altı. Yani beş yüz otuz altı adet afiş kalmıştır ve sonuca ulaşıyoruz. Yani planı uyguladık. En sonunda da dördüncü adım olarak isterseniz kontrol edebilirsiniz. Yani sağlamasını yaparız. Sağlaması nasıl oluyor? bin iki yüz yetmiş sekiz ile beş yüz otuz altıyı topladığımız zaman bin sekiz yüz on dördü bulursak bakın eşit ne olmuş oluyor? Bizim işlemimiz doğru olmuş oluyor. Atatürk İlkokulu öğrencileri Kitaplarımı Paylaşıyorum kampanyası ile topladıkları kitapları ihtiyacı olan köy okullarına göndereceklerdir. Kampanya sonunda iki bin dört yüz elli adet kitap toplanmıştır. Kitapların yedi yüz kırk beş tanesi Haydarlı İlkokulu'na, dört yüz altmış altı tanesi de ise Akalan İlkokulu'na gönderildiğine göre geriye kaç adet kitap kalmıştır? Evet, burada anlamaya çalışıyoruz. Verilen ne? Atatürk İlkokulu öğrencileri kampanya yapıyorlar. Kitap toplama kampanyası. iki bin dört yüz elli adet toplamışlar. Bunların bir kısmını Haydarlı İlkokulu'na, bir kısmını Akalan İlkokulu'na gönderiliyor ve sonuçta ne diyor? Geriye kaç kitap kalmıştır diye soruyor. Ne yaptık? Anladık soruyu. İşte verilenler belli, istenen de geriye kalan kitap sayısı. Tamam, onu da hallet. Peki burada hangi işlemleri yapacağız? Burada çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor değil mi? Bir toplam var, toplanılan kitap sayısı var. Daha sonra o kitapların azalması söz konusu dağıtılarak. Uygulamaya geçelim. iki bin dört yüz elli toplanan kitap. Önce Haydarlı İlkokulu'na gönderilen kitabı çıkaralım. yedi yüz kırk beş. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşu onluğa gidiyoruz. Oradan bir onluk alıyoruz. Birler basamağına gidince burada on oluyor. Burası dört kalıyor. ondan beş çıktı beş. dörtten dört çıktı sıfır. dörtten yedi çıkmaz. Komşu binliğe gidiyoruz. Bir binlik alıyoruz. Yüzler basamağına gidince on tane yüzlük oluyor o. on dörtten yedi çıktı yedi kaldı. Burada da bir binlik kaldı. O da aşağıya bin yedi yüz beş kitap kaldı. Peki Haydarlı İlkokulu'na dağıttıktan sonra elimizde bin yedi yüz beş adet kitap kalıyor. Buradan da Akalan İlkokulu'na gidecek olan kitapları da gönderelim. bin yedi yüz beş, dört yüz altmış altı. Burada da çıkarma işlemi yapıyoruz. beşten altı çıkmaz. Evet, onluğa gidiyoruz, bir şey yok. Yüzlüğe gidiyoruz. Buradan bir yüzlük alıyoruz. Buraya veriyoruz. on tane onluk oluyor. on tane onluktan bir onluğu da buraya veriyoruz. on tane birlik olarak geçiyor. Burada dokuz onluk kalıyor. on beşten altı çıktı dokuz. dokuzdan altı çıktı üç. altıdan dört çıktı iki. bir aşağıya. Yani bin iki yüz otuz dokuz Akalan İlkokulu'na da gönderdikten sonra elimizde kalan kitap sayısı bin iki yüz otuz dokuz kitap. Dördüncü adım neydi? Kontrol adımıydı. Kontrol etme ya da sağlamasını yapma. Nasıl yaparız? bin iki yüz otuz dokuz ile dört yüz altmış altıyı toplarız. bin yedi yüz beş buluruz. Daha sonra bin yedi yüz beşin üstüne de yedi yüz kırk beşi eklediğimiz zaman iki bin dört yüz elli bulursak sonuç doğru olmuş oluyor. Samsun'da yardımsever mahalle sakinleri ihtiyaç sahiplerine verilmek üzere bin yedi yüz altmış adet gıda kolisi hazırlamışlardır. Birinci hafta kolilerin dört yüz yetmiş beş adedi dağıtılmıştır. İkinci hafta birinci hafta dağıtıldığından yirmi yedi eksik koli dağıtılmıştır. Buna göre geriye kaç adet koli kalmıştır? Evet, birinci maddemiz problemi anlamaya çalışıyoruz. Verilenler ne? İhtiyaç sahipleri var. İhtiyaç sahipleri için bin yedi yüz altmış koli hazırlanmış. Daha sonra birinci hafta bir kısmını, ikinci hafta diğer kısmını dağıtılıyor ve geriye ne kadar kalıyor? Fakat burada ne oluyor? Burada birinci haftanın net sayısı verilmiş, dağıtılan sayısı. Fakat ikinci haftanın net sayısı verilmemiş. Ne vermiş? İpucu vermiş. İkinci haftayı bulmak için birinci hafta dağıtılandan, yani dört yüz yetmiş beşten yirmi yedi eksik, yirmi yedi eksiği çıkardığımız zaman ikinci haftayı bulmuş oluyoruz. O zaman çocuklar şöyle yapalım. Önce biz ikinci haftayı bulalım. Birinci hafta neydi? dört yüz yetmiş beş. İkinci haftayı bulmak için ne yapacağız? Birinci haftadan yirmi yedi eksik. yirmi yediyi çıkaracağız. beşten yedi çıkmaz. on beşten yedi çıktı sekiz. Burada altı kaldı. altıdan iki çıktı dört. dört aşağıya. dört yüz kırk sekiz ne? Bulduğumuz ikinci hafta dağıtılan. Birinci hafta dağıtılan belli. İkinci hafta dağıtılan belli. Şimdi de en başta ne kadar gıda kolisi hazırlanmıştı?
bin yedi yüz altmış. bin yedi yüz altmıştan önce birinci haftayı çıkaralım. dört yüz yetmiş beş. sıfırdan beş çıkmaz. on, ondan beş çıktı beş. beş kaldı. beşten yedi çıkmaz. Komşu yüzlüğe gidiyorum. Evet, burası ne oluyor? on beş tane onluk oluyor. on beşten yedi çıktı sekiz. altıdan dört çıktı iki. Bir aşağıya bin iki yüz seksen beş. bin iki yüz seksen beş birinci hafta dağıtıldıktan sonra elimizde kalan koli miktarı, koli miktarı. bin iki yüz seksen beşten de ikinci haftayı da çıkaralım. dört yüz kırk sekizi. beşten sekiz çıkmaz. on beşten sekiz çıktı yedi. yedi kaldı. yediden dört çıktı üç. ikiden dört çıkmaz. on ikiden dört çıktı sekiz. Burada bir şey kalmadı ve sekiz yüz otuz yedi koli kalmış en sonunda. İkinci haftada dağıtıldıktan sonra. Burada da problem kurma konusu var. Aşağıdaki tabloda balon sayılarının renklere göre dağılımı verilmiştir. Tablodan yararlanarak toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problem kurup çözünüz diyor. Doğum günü için bir şirket düşünün. Doğum günü ya da özel günler için kutlamalar yapıyorlar. Ellerinde pembe balondan bin iki yüz yirmi altı adet, sarı balondan yedi yüz otuz yedi adet, mavi balondan sekiz yüz kırk beş adet, turuncu balondan ise dokuz yüz yetmiş dört adet balon bulunmakta. Bu şirkette toplam kaç adet balon vardır diye bir soru sorulabilir. Hepsini toplarız. Ya da sarı balonların sayısı yedi yüz otuz yedi, mavi balonların sayısı sekiz yüz kırk beş. Mavi balonlar sarı balonlardan ne kadar fazla diye bir soru gelebilir. Burada da ne yapacağız? sekiz yüz kırk beşten yedi yüz otuz yediyi çıkarırsak aradaki balon sayısını bulmuş oluruz. Bu tarz problemler sorulabilir. Burada da yine problem kurmayla ilgili bir soru. Cevabı verilmiş gördüğünüz gibi. Bununla ilgili bir problem nasıl olabilir? Şöyle soru olabilir. Haftada üç gün yürüyüş yapıyorum. Toplam bin üç yüz kırk altı metre yürüdüm. Birinci, ikinci, üçüncü günün toplamı bin üç yüz kırk altıymış. Birinci gün altı yüz kırk sekiz metre yürümüş. İkinci gün üç yüz on altı metre yürümüş. Üçüncü gün kaç metre yürüdüğünü bulunuz diye bir soru gelebilir. Ne yaparız? Birinci ile ikinci gün toplarız. Sonra da toplam yürüme mesafesinden bu bulduğum dokuz yüz altmış dördü çıkarırım. Bu üçüncü gün ne kadar yürüdüğümü bulurum. Bu tarzda bir problem sorulabilir. Ufuk şu anda yirmi altı, babası ise elli bir yaşındadır. Ufuk doğduğunda babası kaç yaşındaydı? Evet, Ufuk şu anda yirmi altı yaşında. Babası elli bir. Ufuk'un yaşını sıfıra doğru getirdiğimizde ne yapmış oluyoruz? yirmi altı yaş küçültmüş oluyoruz. Yani doğum, doğum gününe gelmiş oluyoruz. yirmi altı yıl geriye geldiğimde bu sefer ne olacak? elli birden de yirmi altı yıl geriye gelmem lazım. O zaman babasının, Ufuk'un doğduğunda babasının yaşını bulmuş olurum. elli birden yirmi altıyı çıkardığım zaman yirmi altı yıl geriye gitmiş oluyorum. Yani Ufuk'un doğum zamanına gitmiş oluyorum. Böylece babasının yaşını da yirmi altı yıl geriye çekmiş oluyorum. birden altı çıkmaz, on birden altı çıktı beş, dört kalıyor, dörtten iki çıktı iki. Yani Ufuk doğduğunda babası yirmi beş yaşında imiş. Mehmet'in kumbarasında sekiz tane on lira, yedi tane yirmi lira var. Mehmet kumbarasındaki parasının yüz yirmi beş lirasını harcadığına göre kaç lirası kaldı? Anlamaya çalışıyoruz. Kumbarasında on liralıklar var sekiz tane, yirmi liralıklar var yedi tane. Bunları bir yere toplamam lazım. Daha sonra da ne kadar harcadıysa çıkarmam lazım. Ne yaptım ben? Verilenleri ve istenenleri önce anladım. Sonra hangi işlemleri yapmam gerektiğini belirledim. Şimdi sırayla yapıyorum. Önce elimizdeki bu parçalı paraları birleştireyim. sekiz tane on. sekiz tane on ne demek? sekiz tane on, on, yirmi, otuz, kırk bu şekilde de yapabiliriz. Ya da on ile sekizi çarpabiliriz. Geçen sene biraz çarpmayı öğrendik değil mi? sekiz kere sıfır, sıfır, sekiz kere bir, sekiz. Yani on tane sekiz ya da sekiz tane on. seksen lira. yedi tane de yirmi. yirmişer yirmişer de sayabiliriz yedi tane. Ya da yirmi ile yediyi de çarpabiliriz. yedi kere sıfır, sıfır. yedi kere iki, on dört lira. Peki bunları da birleştireyim. yüz kırk artı seksen, sıfır, sekiz, dört, on iki elde var bir, iki, iki yüz yirmi lira. iki yüz yirmi liramız varmış. Bunun ne kadarını harcamış? yüz yirmi beş lirasını harcamış. Ne yapmam gerekiyor? Çıkarmam gerekiyor. Sıfırdan beş çık çıkmaz. Komşuya gittim. ondan beş çıktı beş. Burada kaldı bir. birden iki çıkmaz. Yine yüzler basamağındaki komşuya gidiyorum. Burası on bir oluyor. on birden iki çıktı dokuz. Burada kaldı bir. birden bir çıktı sıfır. doksan beş lirası kalmış Mehmet'in. İki sayının farkı üç yüz yirmi beştir. Büyük sayı dört yüz olduğuna göre küçük sayı kaçtır? Şimdi iki sayının farkı dediği için burada bir çıkarma işlemi yapılacak. Bunu kutularla belirleyelim. Hani bir çıkarma işlemi yapalım daha doğrusu. Eksilen, çıkan ve fark. İki sayının farkı dediği için böyle bir işlem olmalı. Farkı ne? üç yüz yirmi beş. Peki büyük sayı dört yüz olduğuna göre bir çıkarma işleminde bunlardan hangisi büyüktür? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarırsam bu farkı bulurum ben. Yani büyük sayı eksilendir. dört yüz. Küçük sayıyı bulabilirim artık. Yani şunu. Bir çıkarma işleminde çıkanı bulmak için ne yapıyorduk? Yine bir çıkarma işlemi yapıyorduk. dört yüzden üç yüz yirmi beşi çıkarıyoruz. Evet, sıfırdan beş çıkmaz. Komşu onluğa gidiyoruz. Orada yok. Yüzlüğe gidiyoruz. Buraları hızlı geçiyorum. on. Buradan da buraya veriyoruz. Burası on oldu. ondan beş çıktı beş. dokuzdan iki çıktı yedi. Burada bir şey kalmadı. sıfır. yetmiş beş küçük sayımız çocuklar. Yani şurası yetmiş beşmiş. Bunun sağlamasını ya da kontrolünü nasıl yapıyoruz? Dediğim gibi bu yetmiş beşi buraya koyduktan sonra dört yüzden yetmiş beşi çıkardığımız zaman üç yüz yirmi beş bulursak sonuç doğru. Ya da üç yüz yirmi beş ile yetmiş beşi toplarsak dört yüz bulursak yine sonuç doğru olmuş oluyor. Manav on beş karpuz daha satsaydı seksen karpuz satmış olacaktı. Manav karpuzların tanesini dört liradan sattığına göre toplam kaç liralık satış yapmıştır? Burada manav on beş karpuz daha satsaydı seksen olacaktı. Bu bir toplama işlemi değil mi? Manav on beş daha satsaydı Bir şeyler satmış. Bunun üstüne on beş daha satsaydı seksen karpuz satmış olacaktı. O zaman ben, benim şunu bulmam lazım değil mi? on beş satmamış, bunları satmış. Satılanlarla daha satmadıklarını topluyoruz. seksen olacakmış. Şunları da satsaydı, on beş taneyi de satsaydı öyle seksen olacaktı. Ama on beş taneyi satamamış. O zaman sattıklarını bulmak için ne yapıyoruz? seksenden on beşi çıkarıyoruz. seksenden on beşi çıkardık. beş, yediden bir çıktı altı. altmış beş tane karpuz satmış çocuklar. Peki bu sattıklarını dört liradan satmış. Yani her birini dört, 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 altmış beş tane dört. Ne yapıyoruz? Kısa yoldan çarpıyoruz. dört kere beş, yirmi. Elde var iki. dört kere altı, yirmi dört. iki daha yirmi altı. iki yüz altmış liralık satış yapmış. Bu problemi de az önce çözmüştük. Evet çocuklar, evet çıkarma işlemi ile ilgili problem çözme ve problem kurma konusunu burada bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.